Kas kramplarından uykuya, stresten kemik sağlığına kadar magnezyumun vücudumuza olan sekiz etkisini öğrenmek ister misiniz? O zaman haydi başlayalım. Birincisi, kas kramplarını önler dedik. Kas ağrısı ve kas kramplarıyla uğraşıyorsanız magnezyum tam bir kurtarıcı. iki. Stresi azaltır. Yoğun stres mi yaşıyorsunuz? Magnezyum sinir sistemini rahatlatır ve stresi azaltır. Bir üçüncüsü, uyku kalitesini arttırır. Özellikle uyuyamayanlar buraya dikkat etsin. Çünkü magnezyum gerçekten de uykuya dalmayı kolaylaştırıyor. Dördüncü önemli etkisi ise kalp sağlığını korur. Kalp ritmini düzenler, damar sağlığına iyi gelir. Beşincisi, kemikleri güçlendirir. Kemik sağlığı denilince akla sadece kalsiyum gelmesin, magnezyum da çok önemli. Altıncısı, enerji üretimini destekler. Yorgun musunuz? Magnezyum vücutta enerji üretimini destekler. Yedinci önemli etkisi ise migrene faydası var. Migren ataklarınız varsa magnezyum migren ataklarınızın sıklığını azaltabilir. Sekizinci önemli etkimiz ise insülin direncine karşı koruyucu etkisiyle kan şekerini dengeler. Bu faydaların hepsi vücudun her bir köşesinde etki gösteren magnezyumun gücünü gösteriyor. Magnezyum eksikliği yaşıyorsanız bunu lütfen ciddiye alın. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam edin.